Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hulusi Minecraft arkadaşlar. Çok ama çok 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 güzel bir haritayla karşınızdayım arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir harita ve bakalım nasıl olacak, ben de çok çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar sadece iki saniye izleyip video beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like patlaması gelirse gerçekten çok çok sevinirim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız e, video beğenmeyi, yorum atmayı arkadaşlar paylaşmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi e, read me, beni oku diyor. E, Dovland e, korku haritası bu arada arkadaşlar, on iki chunk'ta oynayın diyor. E, ben video çektiğim için yüzde kırk almayacağım. F O V elli diyor, tamam. E, F O V elli abi, elli yalnız çok şey oluyor. yüz alalım arkadaşlar. E, bunu da on iki alalım. E, arkadaşlar bu da e, diğer harita gibi gerçekçi haritalardan ve gerçek konusu inanılmaz güzel arkadaşlar. Konusunu çok çok beğendim ve e, oynamak istedim. E, şey kullanın diyor. Tamamdır aga, tamamdır, her şey hazır şu anda. Şimdi e, komutlar falan şunlara bir tıklayalım. Ee, ondan sonra map versiyon falan filan diyor. Buna tıklayalım. Ee, ondan sonra tamam, go to menu diyelim bakalım. Şimdi kredi, bir dakika, son ses dinleyelim. iki, üçte dört, dörtte dört olacak sanırsam, down. Oldu sanırsam, tamamdır. Şimdi play diyelim ve başlayalım. Ee, arkadaşlar gerçekten çok çok güzel. The Madness Map Present. Abi şimdiden gerildim arkadaşlar. Şimdiden gerildim. Bu arada akşam vakti. Abi yapma. Bu ses ne abi? Bu ne? Ne oldu? Arkadaşlar e, oyunun sesini otuzdaymış zaten. Biz o kırkta zannediyordum. <laughs> Kısacaktım otuza. E, Skeletons Cave. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz. Konusu o kadar güzel ki e, ben de oynamak istedim. Umarım korkunç değildir abi, ne olur. Ne olur. Oo bir dakika. E, taş.
I should go back and get another pickaxe. This one is gonna break soon.
Ana. Get back your, e, base'imize geri dönmemiz gerekiyormuş sanırsam. E, base'imize geri... Aa, bir şey yapmışız. E, kazmamız kırılmak üzereymiş. Ve biz de sanırsam base'imize tekrardan geri dönmek, e, dönmemiz gerekiyormuş ki döndük mü galiba? Bakayım. Bu ne lan?
What was that?
Bu da neydi? What was that? Ne oluyor lan?
Perhaps I'm tired and hearing things. I should do one last mining round and head back home.
Abi vallahi yemin ediyorum geri, yemin ediyorum geri. Abi vallahi gerildim lan, tüylerim diken diken oldu. Dur dur dur. Ee, ne yapacağım şimdi? Tepeye mi, tepeye çıkılmıyor buradan. Uyuz oldum, bir dakika. Ee, bunu da mı kıracağım? Bir dakika, bu neymiş? Ee, kırık taş, el, tamam, kırık taş ve elmas cevheri kırabiliyoruz bunlar ile.
Huh? I don't remember putting any cobblestone here.
Cobblestone kırabiliyoruz, tamam. Abi yemin ediyorum korkuyorum şu anda ya. Biraz nerelere geldiğimi de bilmiyorum şu anda. Bunu al ne lan böyle? Bir saniye. Abi rastgele kırıyorum ama şu anda uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum. Bir yere çıkmıyor galiba burası. Ha, çıkıyor çıkıyor, bir dakika. Abi bu ses ne, gözünü seveyim ya. Keep abi kanka.
Abi yapma.
Every miner I know had something to say about it.
Yapma abi bunu, yapma bunu. Abi bu kan ne, gözünü seveyim bu kan ne abi. Abi yapmayın, vallahi yapmayın. Abi sanırsam arkadaşlar biz burada e, yalnız kaldık, böyle maden falan filan yapıyoruz arkadaşlar ve e, buradan kurtulmaya çalışıyoruz. Elevator power.
Ah, such an old fart elevator.
Ne yapalım? Abi hep hep elektrik olmaz zaten.
Need to turn it on somehow.
Engineers, o şifre gerekiyor sanırsam bunun için. Um, Tools deposit diyor. Abi kitaplar falan, şunları bir alalım, belki ihtiyacımız olur. Yani o yüzden ne olur ne olmaz diye bir alıyorum şunları şöyle bir parça. Ee, şöyle bakayım, o bir dakika. Abi bu ses ne? Aa, torch var. Torch var abi, süper, bir dakika. Ee, generator manual diyor. Ee, Uskor abi sesini arkadaşlar kısacağım, cidden kısacağım yoksa geldim, yemin ediyorum tüylerim o kadar diken diken oldu ki yani adama çarpsam adam kolu kanayacak. Dur bakayım. Ee, paper diyor. Bir dakika, yapraklarda yazıyor diyor. Aa, bir dakika. bir bir üç dört, bir dakika. Şöyle bakalım. Ee, yok sanırım, bir dakika şöyle yapalım. Aa bir dakika. Tam taktiğini buldum. Yaprakları şey yapacağız. Ee, bir dakika nerede? Bak şöyle yapacağız. Aa bir dakika, toplandılar. Uyuz oldum. Ee, bir dakika. Bir dakika, bir dakika şöyle bir dakika burada bir dakika şöyle yapacağım. Yo, diğer kağıtların hepsi gidiyor. Şöyle yapacağım, hepsi gitti. Ee, kalacak diye düşünüyordum ama kalmadı. Uyuz oldum şu anda. bir üç dördü bulduk. Hani sanırsam şifre bu yani. Bir dakika gidelim bakalım. bir üç dört. Ee, bakalım. Ee, bir üç dört. Oldu mu? bir üç dört diyordu burada. Bir dakika. Kaldıralım. bir üç dört açık kalsın. Olmadı galiba. Bir dakika deneyecek galiba, deneyecektik galiba böyle. Bir dakika. bir üç dört tekrardan açıyorum. Ee, şunları şöyle bir kaldı. Bir, abi bu sesler ne, gözünü seveyim ya. bir üç dört olması lazım herhalde. Kağıtta öyle yazıyor çünkü. Oldu galiba. Vallahi oldu. Aa! Asansör çalış. Abi aşağı iniyoruz deme. Aşağı iniyoruz deme bana. Abi gerçek hayattan fark yok şu anda bunun. Kaskımız falan her şeyimiz tam. Bir dakika şunları şöyle yapayım. Abi yemin ediyorum korkuyor. Abi yapma. Meşe al elimizi. Abi yapma. Oo bir dakika. Elimize bundan için aydınlanıyor, süper. Abi bu fısıltala fısıl fısıltılar ne abi, gözünü seveyim, yemin ediyorum korkuyorum. Yemin ediyorum yapma bunu. Abi yapma. Bakamayacağım. Abi jumpscare koridoru ya, yapma abi, yapma yapma. Bak yapma, bak bunu yapma. Bir dakika abi vallahi ya uyuz oldum ya. Bir dakika bakalım şöyle gidelim. Abi açıl kapı. Ee, tam bir şey yok galiba buralarda. Don't, buraya sakın girme diyor. Do not mine.
<laughs> Whoa, diamonds right off the bat.
Wow. Diamond. Ama burada diyor ki sakın kırma diyor.
Nice.
Skeleton. Abi yapma ya. Bir dakika, bunları sakın kırma diyor. Bir dakika kırıyoruz ama biz şu anda bayağı manyağız biz. Deliyiz çünkü biz. Biz malız. Abi başımız dönmeye başladı. Elmaslar için bu değer miydi abim? Al eline meşale bir dakika. Abi. Aa!
Bu ne lan? Ne oluyor lan? <gasps> Abi. Abi yapma bunu ya. Yine mi kol bacak abi? Gözünü seveyim, neden kol bacaklar hep ortalıklarda ya? Öncekinde de kol bacaklar ortalıklardaydı. Uyuz oldum ya. Abi neden bütün kol bacaklar hep ortada oluyor? Aha burada da yol var bir tane. Uyuz oldum. Bir dakika şunu da kıralım. Abi neden kol... Abi uyuz oldum. Bunlar... Abi şuna bakan kol bacak dağıtıyorlar bildiğin. Her yerde beleş kol bacak, adam vücudu kopmuş, bacakları ayrılıyor. Bilmem ne oluyor oğlum.
Ah, rotting bodies of previous miners.
Bu ne lan?
Unlucky guns. Wouldn't want to be one of them.
Abi.
Time to get serious and find my way home.
Abi bu ne, gözünü her... Abi her yerde kol bacak ya. Gözünü seveyim ya. Abi karanlık oldu bak, korkuyorum, ses duydum oradan. Abi ses duydum oradan. Ses duydum oradan. Birisi var galiba. Birisi var galiba. Ayak sesi. Bir dakika. Abi yapma. Abi yapma. Abi yapma. Abi yapma. Bir dakika şuraya dayanacağım. Şuraya yapacağım. Bir dakika şurada ne yazıyor? My name is, benim adım Marble. Ee, neden didn't the mine, ben neden Diamond'ı ka- kazdım falan bilmiyorum diyor sanırsam. I never exit alive from here. Ee, asla buradan çıkış yapamayacağım falan filan diyor. Yaşayamayacağım falan falan filan diyor da dur abi. Neden hep girilmeyen yerlere giriyoruz? Neden hep girilmeyen yerlere girmek zorundayız ki abi? Bir dakika, sorunluyuz çünkü abi, bir saniye. Abi yine mi ka- Abi şaka mı bu? Beleş kol bacak mı dağıtıyorsunuz abi? Ne abi? Abi, abi şu tipine bakar mısınız? Bir dakika abi, maze en, en nefret ettiğim, en saçma bulduğum şeylerden bir tanesi. Korku haritasında maze nedir abi? Neden labirent? Neden labirent abi? İyi ki labirent kolay yapmışlar yani, kısa bitiyor, yoksa uyuz olurdum. Abi ne olur karşıma bir şey çıkmasın bak vallahi. Vallahi abi. Abi vallahi bak. Bak lütfen diyorum. Karşıma bir şey çıkmasın. Şu anda doğru yoldan mı gidiyorum bilmiyorum ama. Abi görmedim ne olduğunu ama inanın çok korktum. Video tekrar izleyeceğim, ne olduğunu görmedim. Ne olduğunu görmedim abi. Abi yapma bunu. Ay, abi tekrar olduğumuz yere geri döndük. Nasıl bir manyağız, nasıl bir manyağız biz. Abi oraya gitmem, oraya gitmem. Abi gözünü seveyim ya. Burada ne yaparsın ki abi ya? Abi nasıl bir yerdi ya? Vallahi uyuz oldum şu anda. Abi sesine kulak verdiğim, sesine kafa attığım. Bir dakika abi gidiyorum, vallahi gidiyorum, uyuz oldum. Doğru çıkışı bulamayacağız. Abi bir, abi bir dakika şöyle yanlamasına git. Abi yapma yapma yapma. Abi bir dakika burası da değil. Abi saçma sapan yerlerden bize birisi böyle vuruyor, ses çıkartıyor, garip bir şeyler oluyor, çözemedim ne olduğunu. Vallahi çözemedim bak, hep burada da ne olur yapma. Ee, abi. <gasps> Abi bir bir şeyler, abi yapma, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor, çözemedim. Çözemediğim bir şeyler oluyor şu anda. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Kurtarın beni. Yardım edin, yardım edin abi, gözünü seveyim kafa atayım ya. Bu ne abi, göz, vallahi abi ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. O kadar çok korktum ki yemin ediyorum altıma sıçacağım. Abi kokuyor ya, vallahi kokuyordu, bakayım. Abi bir dakika.
Abi doğru yol neden bulamadık ki biz hala? Neden bulamayız ki doğru yolu abi? Neden şu maze'lerde hep doğru yolu direkt tekte bulamayız abi? Çok uyuz oldum şu anda. Ne olur abi? Abi ne olur diyorum. Abi yapma yapma. Vallahi bak yapma diyorum. Yapma bir dakika. Ee, doğru aa, doğru yolu bulduk galiba. Doğru yolu bulduk galiba. Koş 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 hadi koş. Ay. Kapı çalıyor lan. <gasps> Abi ben çalmıyorum. Ben çalmıyorum. Kim var orada? Kim var orada? Abi kim var orada? Abi bak. Kim varsa çıksın bak dışarıya. Çıkmasın, çıkmasın. Kim varsa çıkmasın. Burası A aynı yerler lan bunlar. Bir dakika. Aa, aynı şeyler. Harbiden de aynı şeyler. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor galiba. Aa, ne oluyor lan ekrana böyle be beyaz beyaz bir şeyler geliyor lan. Bir dakika. Ne oluyor oğlum? Anlamadım. Vallahi anlamadım ya. Şunlar gizli bir geçit mi var acaba? Allah Allah. Bak, e, bu ekranın karnı... Abi müzik kötü, müzik kötü, müzik kötü, müzik kötü. Bak bu müzik kötü oldu. <gasps> Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Hmm, abi neden, neden, neden her yer kan abi, beleş kan mı dağıtıyorsunuz yine kol bacak abi ya? Neden beleş kol bacak mı dağıtıyorlar abi? Daha demin bir şey karşıma garip bir şey çıktı, yemin ediyorum abi. Nefes alamadım ya. Bu ne lan? Abi yapma ya. Bu abi bunlar hep nefret etmişimdir müziklerden. Ya bunun tepesine duracağım, böyle duracağım. Ne olur gid gidebiliyor muyuz bir yerlere? Gidemiyoruz. Gidebiliyoruz galiba ama gitmeyeceğim. Burası aydınlık. Ne olur abi. Ne olur abi. Abi bir şey çıkmasın, ne olur bir şey çıkmasın. Abi müzikten hep nefret etmişimdir müziklerden, ne olur. Ne olur abi hadi. Hadi hadi abi ne olur abi. Aydınlık bir yere çıkalım. Gide gidemiyoruz. Bak şuradan bir yere gidebiliyorduk ama bak şöyle. Gidemiyoruz. Buradan da gidemiyoruz. Müzik sustu. Abi müzik sustu. <gasps> Kapı sesi. Kapı sesi, kapı sesi, kapı sesi, kapı sesi, kapı sesi. Yapma bunu. Abi. Abi bu ne? Bu ne lan? <gasps> Bizi bir yere hapsetmişler. Abi kol bacak her yerde ve abi benim de kol bacaklarımı almayın. Vallahi almayın abi kol bacaklarımı ya. Vallahi almayın abi kol ba- Testere sesi. Bacak kesiyorlar galiba. Abi kol bacak mı kesiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? <gasps> İşkence yerleri.
<gasps> Abi adamların bacaklarını koparmışlar burada. Geliyor. Ayak sesi duyuyorum. Abi yemin ediyorum korktum. Yemin ediyorum altıma sıçacağım. Yapma. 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 Saklandım. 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 Bir şey gördüm orada. Bir şey gördüm orada. Abi yapma. Abi yapma. Abi buraya neden geldik abi? Nasıl bir lanetli bir mağara burası? Mağarada birisinin neden böyle kol bacaklarını koparırsın arkadaşlar? Bir madene gidiyoruz. Bütün arkadaşlarımızın bacaklarını kopartıyorlar ve arkadaşlar biz de burada yalnız kalıyoruz ve kurtulmaya çalışıyoruz. Abi arkadaşımı ne yapmışsınız ya? Buraya mı gireceğiz lan? Sakla. <gasps> Ne oldu lan? <gasps> Abi orada. İnsan bana geliyor galiba, yapma. Gitti. Lan. <gasps> Abi yapma ya, yapma ya. Bizi mi öldürdü yoksa? Abi galiba bizi de öldürdü arkadaşlar. Abi uyuz oldum. Neden abi? Oh, arkadaşlar gerçekten konusu çok beğendim. Ee, bir takım arkadaşlarımız olarak e, anladığım kadarıyla mağaraya gidiyoruz. Mağarada e, elmas falan filan kazarken arkadaşlar e, arkadaşlarımızı e, bir çeşit canavar e, kol bacaklarını e, kopartıp işkence ediyor ve biz de orada arkadaşlar kurtulmaya çalışıyoruz ki kurtulamadık. Ee, umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abi vallahi tüylerim diken oldu, diken diken oldu ve hoşça kalın.